Hepinize merhaba arkadaşlar. <coughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Cuphead Fusion Keyboard indirdiğini size göstereceğim. Eğer bulamadıysanız yorumlarda link var. Gidip bakın. Neyse. Buraya yazıyoruz YouTube'a. Bulamayanlar için açıklamada linki var. Buraya yazıyoruz. Ne yazıyorduk ha? Cuphead Fusion Beta 2 APK yazın arkadaşlar. Ama bakın arkadaşlar, şu O'ya dikkat edin. O'nun öyle olması zorunlu. O'nun öyle olması zorunludur. Aşağı in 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 in. Nerede ya? Çıkmadı. Beta 2 mi yazacak sadece? Bakalım bir de böyle bakalım. Galiba evet. Bakalım bakalım. Bulalım bulalım. Bulamıyoruz. Sebebi ne? Bu mu lan? Bulamıyorum ki. Bu da değil.
Babacığım, bugün beni bale kursuna sen götürür müsün?
Ha, evet arkadaşlar, bu. Şimdi bakın bu siteye tıklıyoruz, ben tıkladım.
Götürürüm kızım. Bale. Hadi gidelim bale.
Sonra şuraya basıyoruz. Bastık. Böyle bir şey çıktı. Geri çıkın. Bekleyin. Bir daha çıkın. Bir daha basın. Şanslı çıkar herhalde. Bakın tekrar indir diyor. Pardon, bu neymiş arkadaşlar? Bu neymiş ya? Uf, bu neymiş? Hani demek isteyenler de onu da indirebilir ama. Neyse. Çıkmıyor, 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 çıkmıyor. Galiba şuraya yazacaktık. Ya ben yanlış yazmışım. Şimdi şuraya şöyle 1.2 yazacakmışız. Çıkması zorunlu. Çık artık. Çık. Aa, çıktı arkadaşlar, bakın. Böyle bir video göreceksiniz. Bunu yazın ama bakın şuradaki O'ya dikkat edin. O'nun şapkası olması zorunlu. Sonra bundan sonraki şuradaki videoya tıklıyoruz. Ben tıkladım.
Sonra arkadaşlar aşağı iniş. Birazcık aşağıya iniyoruz. Burada yorumlar var. 21 tane yorum var. Buna basıyoruz. Ondan sonra devamı Türk diline çevir değil. Türkçe'ye çevirirseniz indirme yazıyor. Devamını oku diye. Okuduğunuz zaman burada çıkıyor. Hemen basalım. Sonra buraya yine basıyoruz. Öncekinden gösterdim zaten. Basıyoruz ama birazcık hızlı geçiyor. Şansınızla tutturabilirseniz. Eğer birazcık şansınızla tutturabilirseniz, yani hemen şöyle hızlıysanız yapabilirsiniz yani. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ay dur. Size bir de oyunun içindekileri göstereyim de. Oyundan memnun kalmazsanız silebilirsiniz. Benim için. Oyundan büyük ihtimalle memnun kalacaksınız. Çünkü yani en gerçekçi Cuphead oyunu. Ah. Hadi böyle açılışı var arkadaşlar ya. Burada Jerrycraft söylüyoruz. Jerrycraft yazacak. Sonra böyle bir ekran çıkıyor karşımıza. Basıyoruz. Kontrolü birazcık minik. Telefonda oynuyorsanız acayip minik. Eğer bunu bitmek istiyorsanız şimdi hemen dedik şu mavi butona basalım. Bastım. Elinizle basacaksınız. Bakın burada joystick'imiz var bizim böyle. Bakın şuraya bakın arkadaşlar, ben onu kontrol edeceğim şimdi. Bakın. Şu ikinciyi en sona kaydırın. Böyle büyük oluyor bakın. Şöyle elimin kadar. Bir avucum kadar. Siz de bunu yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi şöyle boyutlar falan da ayarlayabilirsiniz. Şurada en küçüğü böyle. Bakın. Bakın en küçüğü böyle. En küçüğü şu. Bakın hareket ettiriyorum. Tabii bu kadardı. Ama joystick yoktu oldu. Arkadaşlar ben böyle yapmayı tercih ediyorum. Çıkalım. Arkadaşlar sonra nasıl çıkacağınızı da göstereyim size. Ki saldırıya basın saldırı. Bir de ne sonucu olacak düşünüyorsanız burada istediğiniz yönden ayarlayın yani. İstediğiniz yönden kontrol edebiliyorsunuz yani. İster yukarıdan falan. İster yukarıdan falan hareket ettirebiliyorsunuz böyle. Ama ben burayı estetik oya alıyorum. Çünkü kıpır etmiyor. Böyle daha iyi. Mesela şunu soracak olursanız o da buradaki butonun kontrolleri. Şu üstteki de butonun ayrılıları da. <coughs> Ne kadar ayrı kalsın diye gösteriyor. Üstteki de bunların büyüklüğünü gösteriyor. Ben bunu şu kadar da kullanırım. Arkadaşlar şuna bastığınız zaman oyunun başladığı zaman kitap açıyor yani. Ha. O zaman burada hangi butonları küçültüp büyütebiliyorsun. Bakın bastım 1, 2 yazıyor. Şimdi bakın şuraya bakın 1, 2. Sıkıcı butonlar böyle arkadaşlar. Ben bunu hemen şöyle yapayım. Tamam arkadaşlar, oldu. Sonra arkadaşlar şunu salıra basıyoruz. Şöyle. Şurada tipo intro falan var. Tipo intro ya. Bakın tipo intro normal yani. Şimdi biz DLC'deyiz. Eğer buna tümünü temizleyip girersek, tümünü temizledik arkadaşlar. Yeniden girdiğiniz zaman anahtar değişiyor. Normal Cuphead oluyor ama DLC silahları hala duruyor yani. Korkmayın ya, öyle o DLC yapmanıza gerek yok. Yani. Herkese DLC olarak gelecek. Ana niye olmadı la? Neyse arkadaşlar şöyle basalım. Bekleyelim. Ben bekleyip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, arada bir saat geçti. Deneyelim. Oh. Yarım saat geçiyor arkadaşlar. Bunlar yarım saat geçiyor arkadaşlar ya. Bakıyoruz, bakıyoruz. Cuphead'e bakmaya başlar diye bakıyoruz, bakıyoruz. Ve hayır. <laughs> Olmuyor arkadaşlar yani, ben ne yapayım? Neyse arkadaşlar, ben şu joystick'i büyütüp hemen girip geliyorum. Evet arkadaşlar, ayarlarımı düzenliyorum, hemen şöyle oynayalım. Burada karakter seçtirtiyor size. Ben en sevdiğim karakter Magma olduğu için ben Magma'yı seçiyorum. Yorumlarda linki var. Arkadaşlar yorumlarda link var. Bulamayanlar için önce bir şansınızı deneyin. Bulamazsınız bu videoya gelip hemen bir daha deneyin. Vallahi. Arkadaşlar oyun böyle. Joystick'inizi hareket ettiriyorsunuz. Arkadaşlar bir de bakın. Şuradaki kilitleme tuşu bu. Buna basılı tutmanız lazım. Ya. Yani bakın şimdi ben basıyorum. Bastım. Kilitlenmedi. Eğer basılı tutarsak böyle kilitleniyor. Onun için böyle yapılmış. Arkadaşlar şimdi diye soracak olursanız bu silah değiştirme ama göremiyorsunuz tam olarak. Nasıl silah değiştirme olacağını göremiyorsunuz. Hemen şuraya gidin de size göstereyim. Evet arkadaşlar bakın şu silah değiştirme tuşu. Buna bastığınız anda silahınız değişiyor zaten. Arkadaşlar bakın şuraya bakın. Hemen gösterilecek zaten bakın.
Ben şimdi normale döneyim de. Ha tamam arka burada eğil falan zıpla. Ama arkadaşlar butonların hali amına koyayım. Evet arkadaşlar geldim. Bunu şu anda ben oynuyorum. Bakın kilitleme tuşu, bakın kilitleme tuşu şu. Buna basılı tutma yani bakın. Basılı tuttuğu zaman böyle el yapıyor bakın böyle. Yani basıp çektiğiniz zaman böyle oluyor yani. Her şey normale dönüyor. Basılı tutmanız zorunlu. El falan diyor. Şurada zıplıyoruz. Herkes bildiğiniz zaten zıplama tuşu var. Burada zıplıyoruz. Şurada zaten resmini koymuşuz. Anladınız. Böyle yapabilmek için. Aşağıya eğilip zıplama da böyle yapılıyor. Aa bakın şuna basarak sıkıyoruz. Bakın çok güzel. Çok rahatlatıcı bakın. Aşağıya doğru inebiliyorum. Gerçi Cuphead'de de böyle. Arkadaşlar bakın şuna bassanız bakın. Arkadaşlar siz şuraya bakın. Şuna basarak silahımı değiştireceğim. Şimdi kapakları falan bakabilirsiniz ya. Böyle silah değiştirme falan diyor. Ay dur. Nasıl kilitlediğini gösteriyor. Parantez içi üzerine basılı tutmamız lazım. 8 tane yön var diyor. Arkadaşlar bakın şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu zaten birinci. Böyle kilitliyoruz. Evet arkadaşlar böyle. Ben size bir daha söyleyeceğim. Bakın bu kilitleme tuşu bastığınız zaman eğer harekete çekiyor gibi, nah çekiyor gibi bir şey olabiliyor. Eğer bakın bastım çektim, gözüktü ama olmuyor. Eğer buna basıp tutarsanız böyle yapabiliyorsunuz. Neyse geçelim. Arkadaşlar bunları penlediğiniz zaman karakteriniz nedense siyah oluyor. Bu Cuphead'de de geçerli. Yeni gelen Chalice'de de geçerli. Yine kilitlenmiyor. Arkadaşlar ben size bakmayın. İşte zaten böyle bir böyle bulduğunda ama böyle. Şunları da ulti atıyoruz. Gördüğünüz üzere. Bir de bunları özel eksileri de yapmışlar yani. Bir ara bir tane oyun oynamıştım. Ona benzemiyordu yani. Eğer bu silah geçtiği zaman bile bunun ultisini atıyordu böyle. Ben bu silah geçti bakın bu 8 tane yön atıyor. Siz durdurup sayabilirsiniz. 8 tane atıyor. Yorumlara linkini bulur musunuz? Ha bir de arkadaşlar size en güzel yönünü göstereceğim. Bakın. En güzel yönü şu. Şu E tuşu. Niye biliyor musunuz? Şu A ve D tuşu değil de şu E tuşu. Çünkü da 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 da. Böyle bir şey var. Diğer silahları da var. Şimdi denemeyeceğim tabii ki de. Ben şu biri alayım ha.
Yani böyle işte list açılmıyor. Neden bilmiyorum. Hadi kendinize iyi bakın. Bir de size girilebilen bossları da göstereyim. Arkadaşlar, bu sadece test için bir yer. Çünkü bu sonsuza kadar devam ediyor. İkinci formunda sonsuza dek orada kalıyor. Bir de şuradaki çiçek boss oynanabiliyor ama bunun sonu var yani. İki tane formu var zaten. Regular açabiliyorsunuz sadece. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.